Merhaba arkadaşlar. T Y T sorularımıza bakalım bugün. Ee, birinci sorumuz Cumhuriyet dönemiyle ilgili bir inkılap sorusu. Diyor ki, Cumhuriyet'in ilanından kısa bir süre sonra üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul etmiştir. Bu kanuna göre Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün okulların programlarının ve eğitim sisteminin düzenlenmesi Milli Eğitim Bakanlığı'na bırakılmıştır. Bu kanuna göre hangisi savunulamaz diyor. Aslında Tevhid-i Tedrisat Kanunu'ndan bahsetmiş paragrafta gayet açık ve net. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte gerçekleşmişti hatırlarsanız. Halifeliğin kaldırıldığı aynı gün gerçekleşmişti. Ülke genelindeki tüm okullar tek bir çatı altında birleşmişti. Bu demek oluyor ki eğitim ve öğretimde birlik sağlandı. Okullardaki devlet denetimi arttı. Bir hafta sonrasında da aynı gün değildi ama olsun onu da alırız. Medreseler kapatıldı. Doğal olarak eğitimde ikilik sona erdi. Hani Osmanlı'daki dini tarzı okullarda, batı tarzı okullarda tek bir çatı altında olunca ne olur? Duygu ve düşüncede birleşen bir toplum oluşturulur. Fakat ülkedeki tüm yabancı okullar kapatılmaz. Kapatmadılar zaten. Kapatmadı bunu Türkiye Cumhuriyeti. Şartlara uymazsanız kapatırız dendi. Hepsi şart uyduğu için ve bu bizim iç meselemiz olduğu için bu konuda kesinlikle taviz verilmedi. İkinci soru güzel bir soru. Bakın buna çok takılınıyor ve millet sisteminden bahsetmiş Osmanlı Devleti'nde. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde uygulanan millet sistemi toplumun ırk ve diline göre değil, din ve mezhep aidiyeti esasına dayanır. Bu bilgiye dayanarak Osmanlı'da görülen durumlardan hangilerinin millet sistemiyle ilgili olduğu söylenebilir? Yani insanların konuştuğu dile ya da kafatasındaki kökene göre ayırmıyoruz diyor. Dinlerinin e, bulundukları işte e, Ermeni ise Yunansa onların da mezhep şeklinde bölerek ona göre hareket ediyoruz diyor. Mezhebe önem verdiklerini gösteriyor millet sisteminde. Bunu, bunu bize açıklayacak en güzel şık Ermenilerin Gregorian, Katolik ve Protestan olarak üç millet halinde teşkilatlandırılmasıdır. Yani baktığımızda. Ama birinci öncül İspanya'dan getirilen Yahudilerin bir kısmının İstanbul'a yerleştirilmesi. Böyle bir şey var, doğru. İkinci Beyazıt döneminde gerçekleştirildi. Buradaki amaç millet sistemi değil, e, oradan gelen işte Yahudilere yardımcı olmaktı. Venedik ve Cenevizlilere Osmanlı limanlarında ticaret yapma izni verildi. Doğru. Fatih döneminde yapıldı ama bunun da paragrafla hiçbir alakası yok. Paragraf çok önemli. İyi okuyacağız. Hep söylüyorum. Üçüncü soru demiş ki, Mekke'deki Kureyş kabilesinin Emeviler adıyla bilinen Ümeyyeoğulları koluna mensup olan Hazreti Osman yakınlarının etkisinde kalarak ordu komutanlıklarına ve valilere Emevi ailesinden olanları atamıştır. Bir kere burada bir sıkıntı başlamış. Akrabaları atamaya başlamış. Diyor ki bu durum hangisi üzerinde etkili olur?
Hmm, Hazreti Osman'a karşı halkın bazı kesimlerinde tepki oluşturulur mu? Oluşur, değil mi? Emevileri atıyor çünkü. Bu sefer e, diğerleri işte biz neden değil gibi toplum içerisinde bir iç karışıklık oluşmaya başlar. Zaten İslam tarihinde Hazreti Osman döneminde başladı bu tarz iç karışıklıklar. Hazreti Ali döneminde devam etti. Hazreti Ali döneminden sonra Kerbela olayıyla da kesin ayrım oluşmuştu. Hilafetin saltanata dönüştürülmesi bu Emeviler dönemi bu olayıdır. Aynı dönemde birden fazla halifenin ortaya çıkması. Evet, Peygamber Efendimizin vefatından sonra da bu oluyor. Endülüs Emeviler döneminde de oluyor ama bu paragrafta anlatılan durum değildir. Başkentin Medine'den Küfe'ye taşınması da Hazreti Ali döneminde gerçekleşiyor. Ridde Savaşları da Hazreti Ebu Bekir döneminde gerçekleşmiş bir olaydır. Paragrafla herhangi bir ilgisi yoktur. Dördüncü soruya baktığımızda Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz seksen birde vefat etmesi üzerine ikinci Beyazıt tahta çıkmış diyor. Biliyorsunuz Beyazıt hükümdar oldu fakat kardeşi Cem Sultan ona karşı isyan etti. O da hükümdar olmak istiyordu. Hatta ne demişti? Ülkeyi ikili, ikili teşkilat şeklinde yönetelim. Kim gibi? Orta Asya gibi. Ama Orta Asya hükümdarları gibi. Fakat ikinci Beyazıt karşı çıktı. Çünkü dedi ki babamız Fatih'in bir kanunu vardı. Fatih demişti ki ülke padişahın malıdır. Merkezi sistem var yani Osmanlı'da, böyle iki teşkilat yok. Bunu kabul etmedi Beyazıt. Kabul etmediği gibi Cem Sultan'ın isyanıyla uğraşmak zorunda kaldı. Cem Sultan Memlüklere sığındı, Rodos şövalyelerine sığındı, İtalya'ya gitti. Başta bir iç sorunken demek ki bir dış sorun haline geldi. Bu dönemde bu taht kavgası yüzünden pek fetih hareketi de gerçekleşemedi. Fetih hareketlerinde bir duraksama oldu. Diyor ki, burada paragraftan çıkar demiyor. Cem Sultan'ın bu tutumu neye vesile olur diyor. Doğal olarak iç sorun dış soruna dönüştü. Fetih hareketleri duraksadı diyebiliriz. bir ve iki alırız. Cevap C'dir. Ama Avrupalı devletler ilk kapitülasyonlar. Okey, bu da Fatih Sultan Mehmet döneminde Venediklere veriliyor. Sonra Kanuni döneminde Fransızlara kapitülasyon adı altında veriliyor. Ama bu bizden istenen cevap değil. Beşinci soruya baktığımızda. Diyor ki beşinci soruda, bu bilgilere bakılarak hangisi söylenebilir? Fenikeliler Kıbrıs, Girit, Sardunya, Sicilya gibi büyük adalarda ticaret üsleri oluşturmuşlardır. Hatta Cebeli Tarık Boğazı'nı aşarak Atlas Okyanusu kıyılarına ulaşmışlardır. Yani Akdeniz'i de aşmış. İleride güçlenerek Roma İmparatorluğu'nun rakibi haline gelecek olan Tunus'taki Kartaca şehrinde Fenikeliler almıştır. Buna göre bir kere şuna ulaşıyoruz kesin. Fenikeliler Akdeniz havzasında ticaret kolonileri kurmuşlardır. Zaten ilk çağ uygarlıklarında e, paragrafı, paragrafta da belli gerçi ama hani bu bir bilgiydi hatırlarsanız. İlk çağ uygarlıklarında deniz koloniciliğiyle uğraşan Fenikelilerdi. Kara koloniciliğiyle uğraşan da Asurlulardı.
Şimdi Fenikelilerin Akdeniz'de ticari koloniler kurduğu cepte. Bu bir kere belli. E diğerlerine bakalım. Fenikeliler bir dönem Roma İmparatorluğu'na üstünlük sağlanmıştır. Rakibi oldu diyor, üstünlük sağladı demiyor. E, rakip haline gelecek ve Tunus Kartaca şehrinde Fenikeliler kurmuştur. Yani bu buna bakarak net olarak tam söyleyemiyoruz. Emin değiliz bundan. Roma İmparatorluğu'nun temelini Fenikeliler atmadı. Milattan önce yedi yüz elli birde Batı Roma, kavimler göçüyle de Doğu Roma kurulmuştu. Fenikelilerin Akdeniz'deki üstünlüğüne Roma İmparatorluğu son vermiştir. Üstünlüğüne birisi son verdi diye bir şey yazmıyor paragrafta. Mezopotamya kültürünün batıya taşınmasında Fenikeliler etkili olmuştur. Mezopotamya uygarlıkları kimlerdi? Sümer, Akad, Elam, Asur, Babil. Bir de Anadolu'yu hatırlatalım. Bunlar çok geliyor ya. Hitit, Frig, Lidya, İyon, Urartu. Demek ki buna da ulaşamıyoruz. Tek ulaştığımız Fenikeliler Akdeniz havzasında ticaret kullanımları, kolonileri kurmuşlardır. Koloni neydi? Kendi sınırları dışında kurmuş olduğu, denizde ya da karada kurmuş olduğu sömürge toprakları, küçük toprak bölümleri diyebiliyorduk biz buna. Evet, beş sorumuz böyle. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.